Adı Sultan Öztürk. Yaşamının daha ilkbaharında. Annesinin yardımıyla şehire inmek için özenle hazırlanıyor. Anneden sonra devreye abi Fatih giriyor ve babanın her zaman yaptığı görevi üstlenerek kardeşini yola çıkarıyor. Yol ile ev arasında yükseklik farkının olmamasına rağmen ekonomik güçlükler Sultan'ın özgürce evden çıkmasını engelliyor. Oysa çok basit bir müdahale ile Sultan'ın buradaki engelini kaldırmak mümkün.
Engelli olma durumunu neredeyse doğduğumdan beri yaşıyorum ama
Sultan 5 yaşında çocuk felci geçirmiş. Geçirdiği hastalık bedensel bütünlüğünü bozmuş ama engelli olması onun eğitimini engellememiş. Ancak kendi ifadesiyle hekimlerin yanlış müdahalesi yürüme yeteneğini tamamen ortadan kaldırmış. Sonunda okulu da hayalleri de yarım kalmış. Sultan engellilerin temel kaygısını dile getiriyor. Devletin az kaynak ayırması, toplumun öncelikleri arasına almaması tüm engellilerde bu kaygıyı derinleştiriyor. Şimdilik emekli babası ve dizinin dibinden ayrılmayan annesiyle birlikte kalıyor. Onlar hayattan gidince kimin yardım edeceğinin cevabı yok. Sultan bu sorunun cevabını maneviyata yönelerek çözmüş. Fizik tedavisini de ihmal etmiş olanaksızlık yüzünden.
ben buraya döndüğümde fizik tedaviye gidecektim yine ama şu aşamaya kadar gitmedim.
Neden?
Neden? Yine imkansızlıklar yüzünden aslında. Yani ben köydeyim, sürekli bir şeyler çıktı, erteledim, erteledim yani bu zamana kadar.
Sultan'ın yarım kaldı dediği hayalleri de çok masum. Bir iş ve bağımsız bir yaşam. Bunları söylerken de peşinden herkese ders verir gibi ailelerin engellileri aşırı koruma kaygısının ne kötü sonuçlar doğurduğunu ekliyor.
Bir iş, belli bir hayat, ne bileyim bağımsız belli bir hayat, işim olsun, hayatım olsun. Yani kimseye muhtaç olmayayım. Aslında benim her zamanki hayalim hala da odur. Hani bir işim olsun, bir şeyleri tek başıma yapabileyim. Engelli ailelerin de genelde yaptığı hata şudur. Hani engellidir okutmayalım ya da okutmak için çabalamayalım, hayatın içine sokmayalım.
Sultan tüm engelliler gibi kendilerine yardım edilmesi gereken bireyler yaklaşımından yorulmuş. O balık tutmak istiyor. Bunu anlatırken de yaşanmış bir öyküyü anlatıyor gülerek.
Toplumun engellilere yaklaşımı genelde yardım edelim, bir şeyler yapalım gibisinden ama yardım hani bir meşhur bir söz var. Birine sürekli balık tutup veremezsin. Ona balık avlamayı öğretmelisin. Ortak arkadaşlarımızla dolaşırken falan böyle şey yapıyoruz. Bayanlar genelde yaşlı bayanlar falan şey diyorlar. Ah yavrum size ne oldu gibisinden <laughs> yaklaşımları oluyor. Biz de şey diyoruz. Hepimiz aynı kamyondaydık. <laughs> Hepimiz aynı araçtaydık diyoruz.
Bu arada Anadolu kadınının şefkatli örneği anne Şengül Öztürk devreye giriyor.
Ben çocuklarıma bakmakla mutluluk duyuyorum. Demek ki Allah her şeyi götürebilene, çekebilene veriyor. Sınavdan geçiyoruz. Biz de bir sınavdan geçiyoruz. Onlara bakmakla da hiçbir zaman gocunmadım, yapmam da. Elimden geldiğini yapmak zorundayım onlara. En iyi şekilde. Ben yaşadığım sürece kimseye muhtaç etmek istemem bakımlarını, her şeyini.
Kimsenin elini sürmesini de istemem. Ben yaparım hep her şeylerimi.
Resim yapma tutkum diyeyim. Daha çocukluğumdan gelen bir şey.
Sultan yazıyı tanımadan resmi keşfetmiş. Resim deyince bütün bedeni gülüyor. Yetenekli olduğu alanda el yordamı ile kendini geliştirmek istemiş, bunu başarmış da. 2000'li yılların başlarında başladığı resim çalışmalarında önemli mesafeler almış. Bir gün bu yeteneğinin keşfedilmesini beklemiş umutla. Derneği ona sahip çıkmış. Resim yaparken kullandığı boya, kağıt ve kalemlerini temin etmiş. Sultan bu destekle yüreklenmiş ve yağlı boya resimler yapmaya karar vermiş. Bir sürü yapmış da. Hatırladığına göre bu çalışmaların sayısı 17. Ancak yağlı boya çalışmalarından elinde kalmamış. Yaptığı çalışmaları kendisinin de onayı ve dernek aracılığıyla milletvekillerine armağan etmiş. Hediyeleri alan vekiller ise Sultan'ın daha iyi koşullarda resim yapmasını sağlayacakları sözünü vermişler. Telefon adresi almışlar. Ama o günden bu yana Sultan'ı arayıp soran olmamış. Sultan çok kırılmış bu işe. Emeklerinin işe yaramadığı kaygısıyla hem hayata hem de resimlere küsmüş. O günden bu yana resim yapmaz olmuş. Elinde daha önceden yaptığı ve ekranlarda gördüğünüz kara kalem çalışmalarının kayıtları kalmış. Sultan böyle söylemese de emeği çalınmış, umutları kırılmış.
Yazıyı keşfetmeden diyeyim. <laughs> Yani okula başladığım dönemlerde de yani ne zaman elime kağıt kalem aldım, yazıdan çok resim yaptım. Derneğimizin de katkılarıyla yağlı boya resimler yapmaya başladım. Derneğimiz vasıtasıyla o dönemde ziyaretimize gelen vekillere ve vesaire kişilere hediye edildi. Bunun devamını diliyordum ben, yani resimleri yapacağım için, resim yapmaya devam edeceğim için. Herhalde dedim yani gerekli destek ya da ne bileyim gerekli şeyler devam edecek ve ben işimi belki bunu bir iş haline getirecektim. Ama onlar hediye edildikten sonra bana geri dönülmedi hiçbir şekilde.
Söz verildi mi?
Şöyle bir şey, benim telefonum alındı.
Sultan'ın verdiği isimler şimdilik bizde saklı.
Zaten ben malzemelerimi tüketmiştim. 17 tane yağlı boya yapınca malzeme alamadım. Malzemeler çok pahalı. Sonuçta bir memur çocuğuyum. Devam edemedim. Etmeyi de dilemedim açıkçası, yani bir şeyler olmadığı için. Yani ben bunları çiziyorum, çiziyorum, yani sonuçta nereye kadar yani değerlendirilmiyor.
Hediye edilen vekillere sana söz verenleri aradın mı?
Yok, hiç kimseyi aramadım.
Neden?
Neden?
Onların yapması gereken şeyleri bilmesini diledim ben. Kök hücre mevzu var.
Sultan her alanda olduğu gibi kendi alanındaki gelişmeleri de yakından takip ediyor. Umutların bağlandığı kök hücre çalışmalarının bilerek engellendiğini düşünüyor.
Kök hücre üzerinde çalışmalar geliştirilirse engelli insanların çoğu engel durumundan kurtulması söz konusu olabilecek ve medikal bir pazar. Bu medikal şirketlerin baskısıyla ülkeler bu kök hücre olayını, mevzunu, araştırmaları kendi ülkelerinde bilim adamlarına, bilim insanlarına yasaklamış durumdalar.